Bakan Murat Kurum, Van Gölü'nde devam eden dip çamur temizliğini yerinde inceledi. Cumhurbaşkanlığı onayıyla Van Gölü'ne özel çevre koruma projesi ilan edeceklerini duyurdu.
Getiriyoruz. İskele şeyine kadar.
Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Cumhurbaşkanı'nın onayıyla Van Gölü'nde özel çevre koruma projesi ilan edeceklerini duyurdu.
Van Gölü ve etrafında bu koruma projesi kapsamında ne kadar ilimiz, ne kadar belediyemiz varsa atık sularının Van Gölü'ne bırakılmaması adına da bir örnek çalışma yürütüyoruz. İller Bankası Genel Müdürlüğümüz Van'a kıyısı olan illerimiz, ilçelerimizle birlikte bu projeyi yürütüyor. Yine Çevre Yönetimi Genel Müdürlüğümüzde aslında amacımız Van Gölü'müze hiçbir şekilde arıtılmamış bir suyun bırakılmamasını temin etmek ve bu sayede de bu koruma projesini aslında sürdürülebilir sit alanıyla birlikte biz özel çevre koruma bölgesi ilan etmek suretiyle Sayın Cumhurbaşkanımızın inşallah onaylarıyla bu bölgedeki süreci tamamen tek elden yönetiyor olacağız ve inşallah amacımız, hedefimiz 2025 yılına geldiğimizde bu dip çamuruyla alakalı temizliğin tamamen bittiği, etrafındaki arıtma tesislerinin ihalesinin yapıldığı ve tertemiz bir Marmara hayalimiz vardı. Aynı hayalimiz aslında Van'ımız için de var, Van Gölü'müz için de var. İnşallah buradaki bu çalışmayı aynı kararlılıkla sürdüreceğiz.
Dünyanın en büyük sodalı gölü ve Türkiye'nin en büyük gölü olan Van Gölü'nü kirlilikten kurtarmak ve gelecek nesillere daha temiz bir şekilde bırakmak için Büyükşehir Belediyesi tarafından başlatılan Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın destekleriyle sürdürülen balçık ve dip çamuru temizliği çalışmaları devam ediyor. Bu kapsamda gezi ve ziyaretlerde bulunmak üzere Van'a gelen Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum ve beraberindekiler gölde devam eden dip çamur temizliğini takip etti. Çalışmaları izleyip gazetecilere açıklamalarda bulunan Bakan Kurum, Van Gölü'nün ekolojik yapısını, tarihini ve kültürünü her zaman için önemsediklerini kaydetti.
Van Gölü'nü koruma, kurtarma eylem planı çerçevesinde aslında önemli bir proje başlattık. Bu projeyi de Türkiye'deki diğer çevre projelerinde olduğu gibi yine Sayın Emine Erdoğan hanımefendinin himayelerinde yürütüyoruz. Bir eylem planı ortaya koyduk. Eylem planıyla birlikte Van Gölü kıyısında yaklaşık 14 kilometre bir güzergah bu. 14 kilometre güzergahta 3 etap halinde dip çamuru temizliği yapacağız ve toplamda 2.700.000 metreküp bir dip çamuru temizliğinden bahsediyoruz.
Valiliğimizle birlikte belediyelerimizdeki burada yerel belediyelerimizle de koordinasyonu tam anlamıyla sağladık ve ilk etapta, birinci etapta yaklaşık 3-3,5 kilometrelik bir güzergahta İskele'den, Vanlılarımız bilirler, 15 Temmuz parkının olduğu alana kadar ilk etabı ve etaplar halinde de 14 kilometreyi tamamlayacağız.